Pekala. Marvel Future Fight. Bakalım efendim. Kendisini sadece kurdum. E, oyun içi indirmesini yaptım. Merak etmeyiniz. Oyun içi indirmesi başarıyla gerçekleştirildi. Sadece oyunu oynamak kaldı geriye. Ee, hiçbirine dokunmadım da onun buradaki Kaptan Amerika, Kaptan Amerika'ya benzemiyor. <laughs> Karakterlerden hiçbiri birbirine benzemiyor abi. İnanılmaz. Tabii ki telif mevzusundandır da. İnanılmaz dedim, öylesine gülmek için diyor. Ne olur bana hiçbir bok bilmiyor muamelesi yapmayın artık. Ne olur. Evet, Thor Reis İbrahim dayıya benziyor. Yok be. Yok yok, Thor'un bir Thor'luğu var. Neden Avengers'ı çağırmadılar diyor. Öf. Öf. Size görüntü nasıl geliyor bilmiyorum. Tablette mükemmel. Oy. Hayır, bu arada oyunu oynamak için bir ödenek almadım. Lütfen artık her mobil oyunda bunu dile getirmeyin. Sponsorlu bir çalışma yürüttüğümde size bildirmek zorundayım. YouTube'un ve Twitch'in kuralı bu. Ama ne oldu? Bu kim? Black Panther, vay. Reis ya, galiba sanatçısı koronadan dolayı hayatını kaybettiydi. Yanlış hatırlamıyorsam şayet. Diğer karakterleri de görseydik. Ha, göremedik. Oh wait. Oğlum çok iyi lan. Savaştayken karakter değiştirebilirsin. Değiştirilen karakter bir saniyeliğine dokunmaz olur. Black Panther Reis yargılayacak galiba. Ötekini de deneyelim. Bu beyefendi kim? Bu beyefendiyi ben tanımıyorum Marvel Sinematik evreninden. Belki çok dikkatli bir izleyici değilimdir. Ondan dolayı olabilir. Elektrik güçlerini kullanıyor kendisi ama. Ha, bir şey söyleyebilir miyim? Başlangıcı mükemmel yapmışlar abi. Yani bak, çoğu mobil oyunu görüyorsun. Bir saniye azıcık ses kısalım. Çoğu mobil oyunu görüyorsun. Ya hakikaten şey böyle yani başlangıçları aptal tutorial'ı. Hani şuna tıkla, buna tıkla, şöyle yap, böyle yap gibi. Bir de buna bak abi. Mükemmel bir aksiyonla bizi buluşturdu. Dünyada neler olmuş diyor, siz göremiyorsunuz e, benden dolayı çünkü. Şöyle koyalım kenara. Devasa bir istila olduğundan söz ediliyor ve evet, müttefiklerimizle beraber bu belayı def etmeye çalışacağız büyük ihtimalle. Kusura bakmayınız efendim, yani altyazıları göremediğinizi yeni fark ettim.
Odin'in sakalı aşkına akıl alır gibi değil. Herhangi bir seslendirme kullanmamışlar. Zaten oyununda seslendirme eksiği olduğunu düşünmüyorum efendim. Çok akıcı. İnanılmaz akıcı. Çok hoşuma gitti gerçekten ya şu an. Ben normalde bu tarz şeyleri pek beceremem. Zaten yayın dışı da inanın tabletle pek oyun oynamıyorum da. Bu, bunu farmlamaktan gocunmam yani. Kaptan Amerika beyefendiler Thor'un kafasına kafasına vuruyorlar. Neden Thor'la kapışıyor hiç bilmiyorum bu arada. Müzik telif hakkına tabi değil dostum, merak etme, telifli müzikleri biliyorum. Steve. Steve gözlerini aç. Thor çok geç. Hayat belirtileri zayıflıyor. Asgard adına kim var orada? Gözlerim bana oyun mu oynuyor? Bu nasıl bir numara? Ha, klonlarımız. Evet, şimdi size iki kat sıkıcı gelecek bir şey söyleyeyim. Bir tane Kaptan Amerika bence yeterince sıkıcı ve ruhsuz bir karakterdi. İki tane olması <laughs> inanılmaz ya gerçekten. İki tane olması inanılmaz ya. Marvel Future Fight efendim oyunun ismi. Dilerseniz siz de ücretsiz bir şekilde Play Store'dan ulaşabiliyorsunuz. Sponsorlu bir çalışma değil. Kara Panter versus Kara Panter mi? Nihai yeteneği yüzde yüz yap, nihai yetenek kullan. Bir şey göremiyorum ki. Bir şey oluyor ekranda ama hayırlısı. İnşallah olumlu şeyler oluyordur bizim adımıza. Aha. Evet. Tabletin mına koydunuz, tebrikler diye mesaj geldi, öyle değil mi? Jocasta. Efendim canım. Kayıt tamam. Buraya S H I E L D direktörü Nick Fury tarafından bir mesaj iletmek için gelecekten gönderildim. Dünya bilinmeyen bir güç tarafından tehlike altında. Başarısız olduk. Ölüyorum. Her şey bitti. Ve daha bunların nedenini bile bilmiyorum. Başarısız oldum. Siz son umudumuzsunuz. Son şansımız. Lokasta kıymeti siz, sizi Lokasta Lokasta'yı ben özel bir isim olduğunu unuttum biliyor musun? Kıyametin öncesine götürecek.
Ve yeni bir sorumlu atayacak. Jocasta. Mesaj burada sona erdi. Bu gizli yere Albay Nick Fury hazırladı. Seni buraya getirdim. Çünkü albayın seçtiği yeni S H I E L D lideri sensin. Yakışır ha. Aşağısını da kabul etmezdim zaten yani. Nick Fury bu ekibi en çok güvendiği kişilerden oluşturdu. Kaptan Amerika, Steve Rogers ve Demir Adam. Kaptan Amerika Steve Rogers ve Demir Adam Tony Stark. Ve son olarak Black Widow. Kendisi Natasha Romanoff olarak da bilinir. Ajan olarak yanındaki kahramanlarla beraber dünyayı gelen tehditlerden korumalısın. Senin gibi yeni ajanlar için hazırlanan eğitimler var. Peki. Okuyuşun beni benden aldı. Ne sandın yarrağım? Ee, şey yani kanka elimizden geldiğince işte. Görev tamamlandı. Güzel. Bence artık hazırsın. Güçlü kahramanlarla devasa kötü güçlere karşı Future Fight'ın ana içeriği olan hikayede savaş. Hikayede ilerledikçe Kaptan Amerika, Demir Adam ve Karadul'u güçlendirebilirsin. Tayfa katliam. Hadi bak, Demir Adam neyse Iron Man hayranıyım. Seviyorum. Ama Kaptan Amerika ne ya? Natasha da istemiyorum. İstemiyorum, bana ne? Tayfa katliam ya. Dünyanın sonu, en büyük sorunumuz konuyla ilgili hiçbir bilgimizin olmaması. Öncelikle adım adım ilerleyelim. Bunun arkasında kim olabilir? Anam, e, şey pardon. Hydra mı? Aç gözlülükle yapılmış bir şey olduğunu sanmıyorum. Hydra bile dünyanın sonunu gelmesini istemezdi herhalde. Natasha Romanoff bu mu? Kaptan büyüktür bütün yenilmezler mi? Yaptıklarının sonucunu önemseyecek bir kişi var o zaman. Önemsemeyecek. Ultron. Jocasta, radarlarında Ultron'un yerini saptayabilir misin? Bir deneyim kaptan. Endorpi radarı başlatılıyor. Sinyal normal. Sinyal merkezi genişletiliyor. Aa, bu benim şey değil mi Ardamar'ım? Her yayın genişliyor falan. Yüzlerce küfürün ardından. Genel bilgi analiz ediliyor. Evet, yayıncı naneyi yedi abi genel bilgi. Akıl ve ruh sağlığı G G. Şunun içini açıp bir parçalara ayırabilsem. Tony Stark bak en güzel abi, aç kapa. Ne dedin? Hiç, kendi kendime konuşuyordum. Ultron'un enerji yayılımına uyan bir hareketlilik saptadım. Enerji yayılımı doğruluk oranı yüzde on iki. Artmaya devam ediyor. Bu ne demek bilmiyorum ama hiç yoktan iyidir sanırım. İşe Ultron'dan başlayalım. Nerede kendisi? Manhattan semalarında. Stark Kulesi'ne yaklaşıyor. Stark Kulesi mi?
Of ya, neden ben? <laughs> Alo millet, biraz hızlı olsak diyorum. Ya ben şimdi Iron Man'le oynamaktan keyif alırım. Ama bir örümcek adam falan verseydin bana ya. Ben Kaptan Amerika sevmiyorum. Tırt Amerika'yı bırak, bana Iron Man'i ver. Bana Iron Man'i ver. Ben Iron Man, ben Iron Man'ciyim. Yaşasın Iron Man. Yay Iron Man. Ben şişman bir Marvel fanboyuyum ve Iron Man seviyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Şişman bir karakter yapsalardı onu severdim. Yapacak bir şey yok. Şş, nasıl geçtim içlerinden görüyor musun? Iron Man oğlum, teknolojinin vücut bulmuş hali. Marvel'in MOBA oyunu var mı? Az da orada feedleyeyim. Koca alandan kaçmadım ya. Çok iyi değil mi ya? Çok fazlalar. Bu kadar büyük bir hücum. Ultron güçleri Stark merkezini ele geçirdi. Dikkatli ol Tony mi? Bu yüzden seni seviyoruz kaptanım. Ben sevmiyorum. Tam kulede çalışan herkesi kurtarmışlar. Natasha Romanoff çok çirkin duruyor bu arada. Şimdi Stark Kulesi'ni tekrardan ele geçireceğiz galiba. Hızlı ilerlediği için çok okuyamıyorum. Artı iki lisans puanı, artı iki kozmik enerji ödülü. İlk görevini tamamladın. Görev tamamlandığında çeşitli ödüller alınabilir. Görevden alınan ödül. Tamam. Devam etmek için dokun. Ana lobiye git. Sonraki göreve geç. Tamam. Şey galiba, e, level aldıkça bizim karakterler e, artacak. Herkesin, yani bu oyun P V P midir nedir bilmiyorum da. Sanırım herkesin başlangıcı Iron Man, Kaptan Amerika ve Natasha Romanoff. Anladığım kadarıyla. Acil mesajı tamamla görevini tamamladık. yüz elli bin altın geldi efendim. yüz elli bin altın nedir ya? Yeni ajana özel altı yıldız kahraman sandığı. Harbi mi? Harbi mi? Kim bu? Killmonger mı? Bu kim abi? Wakanda'dan sürülen Eric Killmonger. Yani reis bir örümcek adam verseydin ya. Ağanın eli tutulmaz bir örümcek adam verseydin. elli enerji aldın. altı gün. Son kullanma tarihi iki gün. elli enerji aldın. Antimaddeleri ver. Enerjiyi de ver. Enerji bitmez zaten. Bırak enerjiyi. Bildirim. Ya yok, özel etkinliklerin bildirimini açma, ne yapayım. İttifak. Turkish Kingdom. Vay. Sıralama. Ya neyin sıralamasına bakacaksın Allah aşkına? Dünya on milyonuncusu muyum? Kaçıncısıyım?
Neyse tamam. Ana ekrana geri dön. Hikayeye devam ki. Peki böyle bizim aldığımız karakterleri kullanabiliyor muyuz? Vallahi bir örümcek adam verseymiş ya. Ya reisler, Kaptan Amerika sıkıcı değil mi oğlum? Bir tek ben mi sıkıcı buluyorum adamı? Efendim oyunun adı Marvel Future Fight. Stark Kulesi'nin laboratuvarı. Ya kaptan iyi, kaptanla oynayak. Ha kaptan. Hmm. Bak Tony Reis kesiyor kenardan yani. Aklıma gelmezdi diyor. Şuraya bir vadi bizim atlayışı yapalım. Abi skill'ler çok hızlı döndüğü için ya bir de birden fazla karakter var. Skill'ler falan güzel. Öğrensek akar yani. Biliyorum biliyorum karakter değiştirmeyi. Teşekkürler. Natasha ile oynayalım bir de. Düşman saptandı. Bu da bizimkilerden. Bence kontrol Rodney'de değil. Böyle olduğunda aptalca konuşmaz. Robotun içerisinde bir yaşam belirtisine rastlanmadı. Ultron kontrol ediyor olabilir. Dövüş şimdi başlasın mı? E, Natasha ile içimden geçti eleman. Bir kaçsa mıydık reis? Iron Man'i versene bana. Bir Iron Man reis bir öptürsün buna ya. Iron Man reis bir öptürsün buna. Çat. Fazla gurur insanı kör edermiş. Sistem kapatılıyor. Bilgi analizi başlatılıyor. Ne çok konuştun böyle, kapatayım da gitsin ya. Zırh benden değil, iç kısmı bile yeniden yapılmış. Demek ki Ultron böyle ne Iron Man'i falan mı kopyaladı? Herhalde oyunla alakalı bir şey ya. Birazcık da Kaptan Amerika ile ilerleyelim. Canı full olan o çünkü. Kimsenin ölmesini istemiyorum.
Bütün Marvel kahramanlarının kopyası. Abi çok güzel bir aksiyon bu arada ya. Ya ben beğendim oyunu. Bakalım YouTube'da Lite'dakilerin tepkisine göre bunu da oynanacak oyunlar arasına alabilirim abi. Yavaştan kaptanın skill'lere alışıyorum bu arada ya. Ağır ağır. Bak şöyle bir düşmanın içine hop çatladanak. Bir de çok akıcı oluyor dövüş yani. Dövüşün akıcılığı bağlamında bir sıkıntı yok. Bak bu da kalkan veriyor. Şunların üzerine bir atlasam misal. Oy çok güzel. Çok tatlı alan kesiyoruz ya. Çok tatlı alan kesiyoruz. Sanırım şey, evet evet Kaptan Amerika bunlara daha çok vuruyor abi. Kaptan Amerika bunlara daha çok vuruyor. Belli bir vuruş ağacı var ya. Baş düşman. Ben Vision karakterini bilmiyorum ya bu arada. Bu bildiğiniz Vision değil. Vision'ın yüzde yetmişi falan diyor. Reis biraz yavaş geçse acaba? Hani okumak maksadında diyorum. Herhalde hikayeyi sallayın abi. Ratata vurun dedi yani, bilmiyorum. Artık. Reisler şey dedi galiba. Hikayeyi salla kardeş. Sadece dövüş. Ya da belki ben yavaş okuyorumdur, bilmiyorum. Tamam, o, o, o saldırıyı da yemezler koçum. O saldırıyı da yemezler. Şöyle bir zırhımı alayım. Kafana atlayayım. Tekmeler, tokatlar. Bu, bunun jobu ne hoca? Bir kalkan bas kendine. Kalkan basma olayı çok güzelmiş gerçekten. Kaptan Amerika ile savaşmaya alıştım ha. Sanırım hani milli çarlar bana daha uygun gibi geldi. Güzel savurdun tekmeyi. Bas artını. Atla üstüne. Arada bir gelip diğerleri de yardımcı oluyor ya. Iron Man falan. Güzel. Kaptan Amerika'nın dövüş mantığını beğendim. Adam yaklaştığında kafasına atla falan filan. Tatlıymış yani. Artık çok geç. O birazdan burada olacak. Kimin burada olacağı umurumda değildi. Benden ne çaldığınızı söyleyin. Senden bir şey çalmadım. Dediğin doğruysa amacın ne? Yakında öğreneceksin. Bir dahaki karşılaşmamızda.
Yoğunluğunu değiştirmeye başladı. İnceliyor. Yakala onu Natasha. Natasha şey mi abi böyle? Saldır oğlum tukuş. Sahte olabilir ama gerçek Vision'ın yoğunluk değiştirme yeteneğine sahip. Gitti. Geri dönüp kayıp bir şey var mı diye kontrol edelim. Çok hasta. Hemen başlıyorum kaptan. Başla başla. Aa, Deadpool var mı? Ne olur bana Deadpool'u ver. Ne olur bana Deadpool ver. Natasha tut. Lan Natasha tut ne? Hani kaptan şunun bir kolu kavrala falan dese anlayacağım da. Natasha tut. Natasha nereye tutuyor? Eğleniyorum ben bu arada. Yani umarım siz de eğleniyorsunuzdur dostlar. Şey modunda olmasın da böyle şişko gene açtı ağzını her şeyi eleştiriyor falan tarzında. Öyle bir şey değil reis. Öyle bir şey değil. Eğleniyorum kendi kafama göre. Hoşuma gidiyor. E, takıma bir şey mi oldu? E, Vision açılabiliyor. altı level. Ustalık geliştirme. Bizimkilerin leveli kaç ki? Ana hikayedekilerin yirmi. Karadul'u çıkarıp misal şunu koysak. Killmonger bence daha iyi olur abi. Bir de altı level Killmonger yani. Misal yirmi level. Natasha kaç vuruyor abi? Çok vuruyormuş lan. <laughs> Çok vuruyormuş. Bizim Killmonger kaç vuruyor? Tırt. Tamam. Tamam. Hikayeyi tamamlayacağım. Özür dilerim. Ee, Natasha'ya haksızlık ettim. Natasha lütfen geri dön. <laughs> Natasha'ya haksızlık ettim. Ee, listeye bir insene reis. Vision var. Şu hanımefendi kim misal? Blue Dragon. Tanımıyorum kendisini. Marvel evrenindeki yeri nedir bu hanımefendinin? Bilgi. Doğayı koruyan Blue Dragon dokunduğu her şeyi ejder silahına dönüştürebilecek güce sahip. Tanımıyorum hanımefendiyi. Ya dediğim gibi dikkatli bir Marvel Sinematik Evren izleyicisi değilim galiba. Çoğunu muhtemelen tanıyamayacağım buradan. Abi oyuna seni koymuşlar. Hulk mu? Bu nasıl Hulk kanka? Hulk'un Çin şubesi bu. Buna da Hulk demezsin yeğenim ya. Bu nasıl Hulk abi? Bu çizgi romandaki Hulk. Anladım. Hulk'un Çin şubesine benziyor böyle. Watashi wa Gaeru. Ashinshiro. Hadi bir tur daha şey yapalım. Hikayede bir bölüm daha ilerleyelim. Ondan sonra ufak ufak ikileyelim abi. Senin yerinde olsam ufak ufak uzarım durmam.
Kırılmış eşyalar dışında eksik bir şey yok. Yani araştırma departmanında çalışan kayıp. Hastalık izninde olmadığına emin misin? İsmi Doktor Gemma Simmons. Binaya bu sabah sekiz otuz ikide girdiğini doğruladım fakat bu ismi hatırlıyorum. Onu işe ben almamıştım. Ama bir kez bana çıkmıştı. Ne üzerine çalıştığını hatırlamıyorum. Binada olmadığına emin misin? Kesinlikle. Bu kişiyi kaçırmak için bir ordu mu gönderdiler? Oldukça önemli bir kişi olmalı. Ve neden bu kadar önemli olduğunu <laughs> hatırlamıyorsun. Ciddi misin? Stark Endüstri'de kaç çalışan var biliyor musun sen? Sakin ol, seni eleştirmiyorum. Aynı Tony Reis de benim gibi böyle hani eleştiri geldiği zaman. Abi bu video pak gibi, ben bunu izlemeyeceğim. Sektir git izleme diye böyle. Jocasta, binadan çıkan Ultronların konumunu söyler misin? Kuzeye ilerliyorlar. İşimize dönelim. Araştırmayı kontrol et. Natasha haklı. Gidelim Tony. Evet beyler, görüntü mükemmel oldu şu an. Ek veri indiriyor. Belli belli. Belli, bana bir indirdi. Babam babam bam bam. Babam babam bam bam. Bara bara bam bam bam. Laboratuvar Stark İç Kulesi. Ya benim ne güzel altı level çarım var, onunla oynayamıyorum, o vuramıyor. Onun yerine Natasha ile oyna diyor. Natasha'da ne var? Bambaşka bir enerji dalgası mı gözlemliyor? Lan kaptanı sevmiyorum dedim, en çok kaptanla oynadım ha. Değişik mi acık? Acık Black Widow'a görelim diyeceğim de. Black Widow'un ben şu skill'leri anlayamadım. Tamam, doktorun konumu doğrulanmış, hızlı hareket halindeler. Ayrıca olamaz. O geri döndü. Hızla yaklaşıyor. Kim geri döndü oğlum? Ne yapacağız? Doktordan bir şey istedikleri için kaçırdılar. Bir şey yapamazlar doktora, merak etme diyor. Ay ama Ultron Prime. Bu başlangıç. Yeni çağın sahiplerinin önünde diz çökün. Şey diyor herhalde. Varisim var, olamaz. Benim romatizmam var. Oğlum ne kadar hızlı konuşuyorlar ya. Ya da ben yavaş okuyorum. İkisinden biri.
Birine altı yıldız bir çar çıkmış, onu duyurdu. Natasha güzel damage attı ha. Tamam, ağırlıklı olarak vur kaçımız var. Natasha'nın oynanış taktiğini de anladım aşağı yukarı. Kaçar mısın oradan? Bak hedef alınamaz bir hale geliyor. Biraz daha Iron Man'le oynayalım. Oy. Çok iyi damage çıkarmıyor mu? Bak çok güzel, iki numaralı skill'i kaçmak için kullanıyoruz. Bir de güzel ateş ediyor. üçün sürekli hasar verdiğini tahmin ediyorum. Aynen öyle. Nereden baksan sürekli hasar veriyor. beş zaten alan kesmek için abi. Hop. Gömeringen. Oğlum bayıldım ben bu Iron Man'e ya. Iron Man da çok iyi dövüşüyor. Natasha'yı herhalde bosslarda kullanırız böyle ağırlıklı olarak kaçmak için. Kaptan Tank baba. Kaptan Tank içer. Güzel yapmışlar ya. Akıyor yani. Oyunun adı Marvel Future Fights. Bugünlük bu kadar yeter. Bana da yeter reis, paydos. Tam da dayağı yemiş bir kötü adam lafı. Yeni çağ için her şey tamam. Kimse bu dev yıkımı durduramayacak. Seni kim yolladı? İsteseniz de istemeseniz de bunun cevabını öğreneceksiniz. Evet evet. Alp abi göndermiş onları. Nice nice yirmi dört aylara sağlam bir arkadaşla tam yirmi dört ay önce ayı adım atmışım. İnşallah ihtiyarlayana kadar devam eder demiş. Alp abim, öpüyorum abim, çok teşekkürler. yirmi dördüncü ayın kutlu olsun abi. Öpüyorum yanacıklarından, sağ olasın. Eski çağın son günü geri döneceğim. Geldiğinden de hızlı gitti. Hadi geri dönelim. Doktor Simmons'ı bulmalıyız. Gidelim. Gidelim gidelim. Sevdim ben bu arada oyunu ya. Sevdim gerçekten, hiç fena değil. Yani e, şöyle abi, oynanış gerçekten çok hızlı. E, benim çok hoşuma gitti. Muazzam. Tak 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 dövüyorsun böyle. Skill'lerini falan öğrenmesi de basit. Bir de şey de değil hani e, uyku getiren bir fight sistemi de yok abi. Sürekli bir skill basıyorsun. Sürekli bir skill basıyorsun. Ya mutlaka bir şeylerle uğraşıyorsun yani. O gerçekten güzelmiş. Etkinlik dükkanında nelerimiz var efendim? Etkinlik dükkanında.
Kahramanlar alabiliyoruz. Para birimleri alabiliyoruz falan filan. Yani ben eğlenceli buldum açıkçası. Ama şimdilik bu kadar diyelim dostlar. Ha derseniz ki bunda bir seri potansiyeli görüyor musun? İşin açığı evet görüyorum ama e, bu tamamıyla YouTube'daki babuşların geri dönüşüyle alakalı olacak. Bilginiz olsun. Hikaye modu güzel. Her şey güzel. Takım kısmı güzel. Yani ben genel olarak çok beğendim. Ama şimdilik müsaade isteyelim ağalar. Çünkü e, mobile yaklaşık bir üç saat zaman ayırmışız. Artık böyle biraz da normal yayına dönelim değil mi? İnşallah hoşunuza gitmiştir.